Herkese merhabalar. Biz Hümeyra'nın doğum günü için sürprizimizi almaya gidiyoruz. Sürekli dışarıda kız çocuklarında gördüğü bisikletten istiyordu. Pembe renk özellikle. Benim de pembe bisikletim olacak. Babamın çok parası olunca bana da alacak değil mi anne diye devamlı sürekli söylüyordu. Ah keşke benim de bisikletim olsa diye ara ara da vicdanımızı yoklamıyor değildi. Şimdi onun için güzel bir bisiklet seçiyoruz eşimle birlikte. Çok güzel bisikletler vardı. Gördükçe kafam karışmasın diye ilk eşimin attığı bisikleti seçmek istedik. Biraz da uzun ömürlü kullansın istedik. Çok güzel bisikletler vardı. Biz bunu tercih ettik. Zil bizim için olmazsa olmazımız. Çünkü Hümeyra her bisikletin kornasına ya da zilini çalmayı çok seviyordu. Dışarıdaki çocukların bisikletlerini ellemeyi seviyordu. Biz onun için de zil taktırmayı tercih ettik. Arkadaş burada sağ olsun zilini takıyor. Çok güzel bir renk. Hümeyra'dan daha çok heyecanlıyız biz. <laughs> Heyecanla otuz iki diş sırıtarak burada bisikleti izliyoruz. Şimdi aldık, eve gidiyoruz. Evin ortasına koyduk. Bir güzel tekerleklerini falan temizledik. Aşırı titizim. Hiç gelemem böyle pis şeylere. Şimdi onu bekliyoruz. Geldi. İki gözümün çiçeği. <laughs> Seni çok seviyoruz anneciğim. İyi ki doğdun. İyi ki bizim kızımızsın. Seni böyle mutlu gördükçe biz de çok seviniyoruz. Çok mutlu oldu. Hemen binmek istedi. Destek atıyoruz burada ona. Destek olmaya çalışıyoruz. Defalarca binmeye çalışıyor burada. <laughs> Ayağını atmaya çalışıyor ters bir şekilde. Zilini fark etti. Zilini çaldı defalarca. Burada tekrar bir binmeye yelteniyor. Babası şimdi ona destek olacak. Bindi. Dışarıdaki çocukları izlemekten nasıl bineceğine aşina. Hemen sürmeye çalışıyor. Aşkım benim. Hiçbir şey içinde kalsın istemiyoruz. O yüzden her şey senin için, sen mutlu ol diye. Umarım kıymetini bilirsin her şeyin. İyi ki doğdun canım kızım. Seni çok seviyoruz.
Yetmez sevmeye. Zamanı durdursam, tutsam bu anı kalbimde, saklarım gözümde, ağlamam bir damla bile. Nefes gider.